Hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Piyasalarda yaşanan son gelişmeleri birlikte inceleyeceğiz. Bitcoin'de önemli bir kırılım gerçekleşiyor. Bu kırılım e, birkaç haftadır konuştuğumuz araya giren Fed konuşması, Powell'ın konuşması sonrasında gerçekleşen yükseliş hareketinin öncesinden gelen önemli bir fiyat kırılımı. Birlikte buna göz atacağız. Sizlerden gelen yorumlarda iki üç tane altcoin var. Bunları da ilerleyen dakikalarda inceleyeceğim. Altcoin'lerle ilgili hem kısa vadede hem de genel bir görüş belirteceğim. Tekrardan videoya hoş geldiniz. Beğeni butonuna tıklayarak eğer videolardan faydalanıyorsanız e, kitlemizin büyümesine katkı sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Ne kadar fazla insana hitap edersem o kadar mutlu ediyor beni. E, geçelim şu an Bitcoin'deki yapıya. Öncelikle biliyorsunuz Bitcoin'de bir trend kırılımı hareketi vardı. Bu trend kırılımının onayı yüz on bin yüz on iki bin arasındaki şuradaki bandın kırılmasıyla gerçekleşecekti. E, epey bir defa buradan destek aldı açıkçası ve son gelen Powell'ın konuşmasından sonra ise yukarı yönlü şöyle ilginç bir retest hareketi gözlemledik biz. Normal şartlar altında retest hareketleri kendiliğinden piyasaya düşer. E, herhangi bir haber eşliğinde düşmezler ama burada bir istisna gözlemledik biz. yüz on altı bin bandına kadar ilerledi. Çok pozitif bir haber olmadığından bahsetmiştik o dönemde. Neden? Çünkü zaten piyasanın bildiği bir şeydi. Zaten piyasanın buraya kadar çıkmasını sağlayan nokta Eylül ayında gelecek bir faiz indirimi umuduydu arkadaşlar. Dolayısıyla da böyle bir faiz indirimi konuşması evet piyasada biraz destek etkisi, biraz anlık etki oluşturmuş olsa da genel gidişata herhangi bir etki etmedi. E, şu anda biz teknik analizdeki e, sinyallere bakacağız arkadaşlar. Yani eğer Powell'ın konuşma, eğer Trump'ın son bu birkaç günde yaptığı konuşmalara bakarsak kripto paralar farklı davranıyor. A B D piyasaları farklı davranıyor buradaki yapıda. Bitcoin tarafında şu anda yüz on bin bölgesinin altında gelecek bir günlük kapanışta artık trend kırılmıştır diyeceğiz. E, bunu dememiz gerekiyor. Her ne kadar piyasa bazen iyi haberler gündeme düşürse de bazen kötü haberler gündeme düşürse de e, bir karışıklık oluşsa da volatilite, oynaklık oluşsa da piyasada özellikle şu yüz on iki bin yüz on altı bin arasında e, net bir görüntü söz konusu olmasa da yüz on binin kırılımı arkadaşlar teknik analiz olarak net bir trend kırılımı sinyali verecek bizlere. Buradaki trendi tekrardan hatırlayalım. Ee, Nisan iki bin yirmi beşte hatırlarsanız yetmiş dört binde gelen dip bölgesinden itibaren çıkan bir fiyat hareketiydi bu. Buradaki trendi şu anda kırıyoruz. Kısa vadede Bitcoin'deki görüntü e, negatife kaydı arkadaşlar. Henüz yüz on binin altına bir kapanış yapmadık. Dolayısıyla önümüzdeki saatlerde yine piyasaya bir haber düşer. Bir anda yukarı atarız kendimizi. Orasını bilemeyeceğim ama bugünü biz yüz on binin altında kapatıyorsak Bitcoin'de kısa vadede yükselen trendi kaybettik. Artık kademe kademe alt bölgelerdeki destekleri takip etmek gerekiyor diye düşünüyorum ben. E, bu dominans endeksinde gelen ufak tefek düşüşlerle birlikte birazdan inceleyeceğiz. Altcoin'ler çok fazla kötü etkilenmiyorlar şimdilik ama detaylarını birazdan inceleyeceğiz. E, burada Potansiyel bir trend kaybında hedef noktası neresi olabilir? Öncelikle bir önceki aralığa fiyatlanma dönecektir arkadaşlar. Bir önceki aralık bölgemiz neresi? Farkındaysanız iki tane burada aralığımız var. Birisi yüz bin yüz on bin arası, bir de yüz on bin yüz yirmi bin arasındaki bölge. Düz hesap söylersek. E, bu yüz on yüz bin arasındaki alt bölüme geri dönüyor fiyatlanma şu anda. E, yüz altı bin sekiz yüz önümüzdeki ilk e, destek bölgesi, kuvvetli destek bölgesi. Ben buradaki alt konumdaki destek bölgelerinin hepsinin bounce hareketi olarak, yani ilk çarpıştaki tepki hareketi olarak tepki göstereceğini düşünüyorum. Yani piyasa yüz altı bin sekiz yüze indiğinde kısa bir tepkiyle yüz on bin bölgesi gözlemleyebiliriz. Eğer tekrardan toparlanıyorsak yukarı yönlü buradaki kırılımla devam eder ama toparlanmıyorsa piyasa yüz dört buçuk yüz bir bin şeklinde ilerleyecektir. Ee, burada dikkat etmemiz gereken nokta neresi? yüz on binin altına gelecek. Bugünkü günlük kapanış piyasada önemli bir trendi kıracaktır. Buradan düşen trende mi döneriz, yatay hareket mi seyrederiz, onu zaman gösterecek ama yükseliş tablosu bir süreliğine rafa kaldırılmış olacak arkadaşlar. E, arada gelen şu hareket ben dahil pek çok insanı gerçekten de yanılttı. E, neden yanılttı? Çünkü yüz on iki bin bölgesinin kırılmaması önemliydi. Tam fiyat o bölgeye indiğinde Powell'ın konuşmaları piyasaya ilaç gibi gelmişti. yüz on altı bin bandına sert bir hareket yaptık ama orada yine şüphelerimiz vardı. O günkü analizi tekrardan izlerseniz ya da o günkü düşüncelerinizi hatırlarsanız yüz on altı bin yukarı yönlü aşılmamıştı. Tam buradaki dirençten red yemişti aslında bakarsanız. Ben analizi gerçekleştirdiğimde de yüz on dört bin beş yüz civarlarında oturuyordu. Dolayısıyla net bir çıkış söz konusu değildi tabii ki. Çok fazla umutlanmadık gelen haberden ama yine de önemli bir yerden Bitcoin'i en azından ben kurtardığını düşünüyordum. E, lakin şu an teknik tarafa bakarsak A B D piyasalarından negatif yönlü ayrıştık arkadaşlar. E, gelen Powell'ın konuşmaları sonrasında A B D piyasaları M A iki yüz civarından bir tepki aldı. Yukarı yönlü yirmi üç bin beş yüz civarında oturuyor. E, biraz aşağıya iniyor yüzde bir, biraz yukarı çıkıyor yüzde bir ama şu anda burada kalıcılık sağlamış gibi gözüküyor. E, tabii hafta başı henüz erken, yani şu anda salı günündeyiz. Dolayısıyla da cuma günkü borsa kapanışına kadar eğer Bitcoin'in gerçekleştirdiği hareket doğruysa buradan direnç yiyip tekrardan alt bölüme inmesi gerekiyor. Ki bu tarz durumlarda benim genel piyasadaki gözlemim şu: eğer piyasada bir haber kaynaklı bir fiyat hareketi varsa ve Bitcoin bunu sonrasında daha farklı fiyatlıyorsa arkadaşlar, genellikle kripto paralar daha şeffaf, daha e, nasıl söyleyelim onu, daha hareket özgürlüğünün yüksek olduğu bir alan olduğu için daha doğru oluyor diye düşünüyorum ben. Yani Nasdaq'ın Bitcoin'e katıldığı bir senaryoyu görmemiz çok daha muhtemel olacaktır benim görüşüme göre. yüz on binin altında kapatıp kapatmayacağımız son derece önemli olacak. E, ilerleyen saatlerde kapanış saatlerine doğru bu videoyu tekrardan kontrol edebilirsiniz. Eğer bugünkü konuştuklarımızdan istisnai bir hareket gerçekleşirse ya da yüz on bin altına kesin bir kapanış yaparsak tekrar bir yorum olarak analiz bırakacağım arkadaşlar. Videoya geri dönebilirsiniz.
Geçelim altcoin'lerdeki duruma. Altcoin'ler dominans endeksi en azından istediğimiz gibi ilerliyor. Tabii ki bazı arkadaşlar yorumlar kısmında serzenişlerde bulunuyorlar. Neden? Evet, dominans düşüyor ama bütün giren parayı, yani altcoin'lere giren tüm parayı Ethereum sömürüyor arkadaşlar. Ethereum'a bir şekilde akıyor buradaki para. Ethereum market cap'leri çok yüksek olduğu için de çok yüksek miktarda bir para çekiyor. Ve dolayısıyla diğer altcoin'lerde o kadar iyi fiyat hareketleri gözlemlemiyoruz ama zamanla onlara da gelecektir arkadaşlar. Diğer e, döngülerde bu şekilde gerçekleşiyordu. Şu anda da bu şekilde gerçekleşiyor. Aksini düşünmemiz için bir neden şimdilik yok piyasada. Dominans endeksindeki kritik bölge neresiydi? Hemen günlüğe geçip tekrardan paylaşalım. Dominanstaki önemli bölge elli altı seksen elli yedi seviyesi arkadaşlar. Burası e, burasının alt bölüme kırılması uzun vadede ve orta vadede çok iyi bir altcoin sinyali olacaktır. Beklediğimiz o altcoin'lerde Ethereum gibi devasa fiyat hareketlerini bu kırılıma birlikte göreceğiz diye düşünüyorum ben piyasada. Henüz bu kırılım gelmedi ama kademe kademe oraya ilerliyoruz. Dominanstaki yapı son derece güzel. E, ayı bayrakları aça aça ilerliyor. Düşen kama formasyonlarını kıra kıra ilerliyor ve dolayısıyla da yön aşağı yönü burada hala. E, burada R S I indikatörüne bakarsak ya da M A C D indikatörüne bakarsanız hepsinde çok net bir dip sinyali de gelmedi. Dolayısıyla biraz daha alt bölüme doğru açılma potansiyeli var. E, dominansın aşağı yönlü eğilimde olması Bitcoin'deki bu ara düşüşler yüz on iki binlere, yüz on binlere hatta daha altını gösterdiği inişlerde çok e, sert etkilenmemesine sebep oluyor altcoin'lerin. Bugün hatta altcoin'lerde şöyle yukarı yönlü Ethereum önderliğinde bir toparlanma hareketi de var. E, Ethereum analizine başlayalım, sonra sizin sorduklarınıza geçelim arkadaşlar. Öncelikle Ethereum'da kısa vadede kesinlikle sık sık işlem yapmamamız gereken bir bölgedeyiz. Neden? dört bin ile beş bin arasındaki bölgede biz bunu konuştuk, e, sık sık videolarda. Çok marj olarak, yüzdelik olarak çok sert oynuyor arkadaşlar ve destek bö-, bölgesi olarak tespit ettiği bölgelerde çok tutarlı değil. Bakın son düşüşte dört bin üç yüz bölgesinden döndü. Halbuki destekleyebileceğimiz bölge bizim dört bin iki yüz bölgesi veya daha altındaki dört bin yetmiş dört bin doksan bölgesi. Dolayısıyla da bu bölgelerden kolay kolay dönmüyor. Veya direnç hedefi tespit ederken de yine tabii ki eski tepe bölgesi iki bin yirmi birdeki A T H'ı tabii ki direnç oluşturacaktır. Ama onun mesela birazcık yukarısına çıkıp kapanış yapamadan tekrar aşağıya çöktü. E, dolayısıyla Ethereum'da net sinyaller kısa vadede almak bu bantta zor diye düşünüyorum ben. Ya aşağı yönlü bunun kırılmasını bekleyeceğiz ya da yukarı yönlü, e, net bir kapanışta eski tepeyi kırdığını ve yeni bir iki bin yirmi bir tepesini aşarak yeni bir, e, tüm zamanlar zirvesi oluşturduğunu görmemiz gerekiyor ki pozisyon alalım. Ben son fiyat hareketlerinde, yani nereden bakarsanız burada en son dört bin seksenden dört bin üç yüze çıkışta bir ufak trade gerçekleştirmiştim. Kanalda sizlerle paylaştım. Ondan beri hala herhangi bir pozisyon alıp kapatmıyorum. E, piyasanın biraz daha oturmasını bekliyorum arkadaşlar. Az önce belirttiğim gibi haberler başka, Bitcoin'in hareketi başka, A B D piyasaları başka davranıyor. Bu tarz durumlarda şöyle kenara çekilip tekrardan piyasanın oturmasını beklemek faydalı olacaktır diye düşünüyorum ben. Ethereum bu alanı terk edene kadar kısa vadede bir şey konuşması zor.
Yeni tepe ile aslında altcoin'lerde yeni bir hava oluşacaktır bence. E, iki bin yirmi birdeki tepesini tazelerse Ethereum tarafı yukarı yönlü anlamlı bir kırılım gerçekleştirirse, yani günlük olabilir, bu haftalık olabilir, bir kırılım gerçekleştirirse biz altcoin'lerde fiyat hareketlerinin agresifleştiğini gözlemleyebiliriz. Şimdi Uniswap'le ilgili soru vardı. Uniswap'ten başlayalım analize. Ee, Uniswap son zamanlarda biraz hareketlendi. Bayağı bir e, altta kalan bir ürün arkadaşlar. Önceki dönemlerine kıyasla bakın hala bizim iki bin yirmi bir yılında kanalda incelediğimiz fiyat bandının içerisinde hareket ediyor. Bu band hala geçerliliğini koruyacaktır. Fibonacci de geçerliliğini koruyacaktır. Ee, biz buradaki yapıyı kontrol edersek işte yirmi üç altı bölgesi var. on iki dolar civarından geçiyor. on iki doların üzerine kırılımlarda hızlı on sekiz atakları görüyoruz. on altı seksen, on sekiz atakları. Kısa vade bir trade paterni olarak bu on iki doların kırılımında düşünülebilir. Uzun vade bir yorumsa arkadaşlar piyasaların genel gidişatına bağlı. Tabii ki az önce bahsettiğim dominanstaki olaylara bağlı. Ee, Uniswap eski tepesini rahatça rally'de görebilecek ürünlerden bir tanesi bence. E, ne, net bir rug pull yapısı, net bir kötü yapı yok. Ki bazen altcoin'ler burada görüyorsunuz arkadaşlar çok kötü bir grafik yapısından da, yani neredeyse e, rug pull yapısı net burada mevcut. Bu yapıdan da çıkabiliyorlar. Şu anda Uniswap çıkmış örneklerinden bir tanesi. iki dolarda, üç dolarda, dört dolarda sürünürken fiyat şu anda en azından on dolar eşiğinin üzerinde duruyor. Bir diğer e, sormuş olduğunuz altcoin A C H, e, buradaki A C H. A C H'ye de bakalım birlikte. E, L D O çok benzer bir ürün grafik yapısı olarak arkadaşlar. Çünkü e, net bir kısa vade aslında kaldıraç piyasasına hitap eden bir ürün. Neden? Belirli tepeleri var, belirli dip bölgeleri var. Bir aralığın içerisinde sıkışmış, volatil, oynak, e, ve yüksek marjlarda hareket eden ürün arkadaşlar. Genellikle böyle ürünlerde hacim de iyiyse kısa vade trade söz konusu olacaktır. Uzun vadede yatırım anlamında bir istikrar görüntüsü yok. E, burada sıfır on beşler önemli bir destek bölgesi, şu anda o banda yakın, zaten sıfır nokta yirmilerde oturuyor arkadaşlar. sıfır nokta otuz iki bandına ilerliyor gibi görüntü var. E, piyasa bir anda kendini aşağı yönlü sarkmazsa, yani dominans endeksinin düşüş eğilimi devam ederse, ama az önce konuştuk Bitcoin'de de kötü bir sinyal, e, geliyor gibi, kapanış geliyor gibi. Dolayısıyla da biraz daha önümüze bakalım. E, birkaç gün şu bu haftayı kapatalım. yüz on bin altında mı kalacağız, üstünde mi kalacağız Bitcoin'de? Altında kalıyorsak A C H'da biraz daha ertelenecektir. Belki sıfır on beşler tekrar görülebilir ama yüz on bin üzerinde tutunuyorsak sıfır otuz iki sentler hedef bölgesi olarak geçerliliğini koruyacaktır. Kısa vadede oldukça dalgalanma oluşturan önemli bir ürün arkadaşlar. Ee, yine bir başka sormuş olduğunuz ürün Blur sormuşsunuz. Blur'a da bakalım. Ee, Blur net bir rug pull ürünü arkadaşlar. Şimdilik görüntü tamamen bu şekilde. Ee, burada iki bin yirmi dört Temmuz'undaki dip bölgesini kaybetmesi çok negatif bir sinyal. Ee, bu bandın altına düşmesi oldukça kritik ve kötü bir sinyal arkadaşlar. Şu anda altında hala hareket ediyor. Acil bir şekilde tekrardan kazanması lazım. Yoksa umutlar e, çökecektir. Burada sıfır on sentlerde o dip bölgesi, bahsettiğim dip bölgesi, orayı yukarı yönlü kazanması gerekiyor. Aksi takdirde burada sürüklene sürüklene hacimsiz bir şekilde yok olup gidebilir. Dikkatli olmak gerekiyor bu tarz ürünlerde. Eğer eski dip bölgesini kaybediyorsa ürünler arkadaşlar, piyasada işte Ethereum yeni tepeye zorluyor. Bitcoin'de üst üste yeni tepeler geliyor. E, her ne kadar altcoin'ler rally uğramamış olsa da en azından dip bölgesinde olmamaları gerekiyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu önemli bir nokta. E, altcoin'lerinize bakarken bu noktayı göz ardı etmeyin. Bir önceki dip seviyesinden nerede duruyor şu anda çok kritik bir e, karşılaştırma aracı. Durumlar şimdilik bu şekildeydi. Altcoin'lerinizi yine yorumlar kısmına bırakabilirsiniz arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde onları incelemeye devam edeceğim. Aynı zamanda e, günlük kapanış saatleri yaklaştığında gece sularında e, Türkiye saatiyle işte iki gibi, bir gibi, üç gibi e, sabaha karşı burada tekrar bir analiz bırakabilirim. Yorumlar kısmı kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. yüz on bin bandının altını bugün kapatmamamız gerekiyor. Kritik aslında bugünün özet başlığı bu.